Selim! Oğlum! Selim! Hey Allah'ım!
Zeynep.
Ah zaman vurur geçer yüzüme, acısı kalır gözlerim.
Selim. Ne kadar çabalasam da olmadı.
Yakar içim,
Anlıyorum ki bugünden sonra da olmayacak.
dilim
Görüyorum ki sen beni hiç tanımamışsın. Bana hiç güvenmemişsin.
sözlerim, sözlerim. Dağıtır ayırır bizi kader, uzak bana yasaklı yüzün çoğalıp büyüyor.
Güvenin olmadığı yerde aşkın ömrü kaç gün sürer ki?
Ellerimde bir çare hüzün,
İnsan en çok sevdiğine kırılır derler. Doğruymuş.
son sözü.
Sen sözlerinle benim kalbimi paramparça ettin.
Yar
Ben o sözleri hak edecek, senin başını eğecek hiçbir şey yapmadım.
sürgün bana, sensiz hayat sürgün bana,
Ama artık ne söylesem boş.
sensiz hayat.
Ben gidiyorum Selim.